Evet değerli arkadaşlar, on altı Mart iki bin yirmi üç arkadaşlar tekrar sizlerleyiz. Şimdi arkadaşlar malumunuz depremden sonra maalesef sel oldu. Özellikle Şanlıurfa'da, Adıyaman'da ve Diyarbakır'da az da olsa oldu. Yalnız artık arkadaşlar bir şeyi biz iyi bilelim. Yani bizim vergilerimizle maaş alanlar, görevliler görevini yapmaya mecburdur, hizmet etmeye mecburdur arkadaşlar. Biz bir nevi onlara bir, bir müşteri gibiyiz. Yani müşteri her zaman haklıdır. Onun dışında bizim oylarımızla o koltuğa gelenler arkadaşlar görevini yapmaya mecburdur, mecbur. Yani bir şey yapınca sanki böyle babaların hayrına yapmıyorlar. Hanımların elindeki bileziği çıkarıp vermiyorlar. Ya biraz halk olarak buyur biraz geri zekalı olmayalım. Yani kusura bakmayın. Biraz hesap sormasını bilelim ya. Yalakalığı bırakalım ya. Hesap sorma, bu devlet bizim, bu ülke bizim, bu kutsal bayrak bizim hepimizindir. Kimsenin bu değil. Bugün görevini yapmayanlar, bugün e, bizim sayemizde maaş alanlar, bizim sayemizde koltuğa gelenleri eleştirirken de saygılı bir şekilde eleştirme hakkımız vardır. Mevcut arkadaşım depremde sınıfta kalındı. Selde de sınıfta kalındı arkadaşlar ya. Biz burada ben mesela ben kendi Diyarbakır'da ben belirteyim. Burada çok sevdiğimiz mesela yetkililer var. Diyalogumuzda merhaba merhaba saygılı bir şekilde. Yani ne kadar pislik de e, çok dönüyor iyi biliyoruz. Ne kadar parayla işe aldığını iyi biliyoruz. Ne kadar indirgandı yaptığını iyi biliyoruz. Yani yine insan yerine koyuyoruz. Saygı diyoruz. Bakıyoruz ki o keriz. Halk hesap sormasını bilmeyince geçmişteki sevdikleri siyasetçiler de öyle yap, yapınca yeni gelen de öyle yapıyor. Yani moda ha. Şimdi biz Türkiye ülke olarak mevcutu eleştirirken yeni gelenleri de şımartmayalım. Yani birisi e, kötüyse eksiyse bu yeni gelen çok iyi olacak diye bir şansımız yok. Tamam, bir tercih hakkımız var. Kötünü iyisini mutlaka efendim seçeceğiz. O yüzden sizden ricam halk olarak bu depremde bir ibret çıkardık. Ve bu sene de çok kısa sürede oldu. Artık ülke olarak hazır olalım ve artık yetkililer görevini yapmaya mecbur. Ya Diyarbakır'da bir efendim çadır kent kuruluyor. Bir kibarca eleştiriyoruz. Maalesef çok sevdiğimiz yetkililer yok efendim orası hazır. Abi benim orası sel durumu bırak. Tamam sel sel dedik yani güya olmuyor. Ya trafik trafik yirmi bin kişi o o çukura sen bırakırım ya. Trafik dedim, hatta bir tane aile gidiyor çadır kentine gidiyor aile. Adam eşini bırakıyor ve daha sonra gidiyor diğer yaşlı bayanı karşına geçirmek için alıyor. Maalesef trafik kazasında efendim ölüyor. Yani bir işi yapınca biraz mantıklı. Biz de eleştirince bir yere çekmeyin. Biz maaş almayanlar arkadaşlar, biz daha çok kutsal bir şekilde çalıştık. Türkiye güzelleşiyor. E, WhatsApp grubuyla Diyarbakır güzelleşiyor.
E, deprem öncesi hazır olduğu için Türkiye geldi, özellikle güzellik uzmanı kuaförlerle, kozmetik metekacılarla çok muhteşem çalışma yaptık. E, Allah hepsinden razı olsun. Ve bundan sonra da Türkiye Güzelleşiyor olarak arkadaşlar her şeye hazırız. Hiçbir siyasi partiye sapmadan, tarafsızca. Mesela ben şahsım oy bile kullanmayacağım. Hali hazır kimse oy verecek durumum yok. Gelip benim karşımda bana şeref namus sözü verirse, bana güvence verirse oy verebilirim. O yüzden arkadaşlar artık hakkımızı aramasını bilelim ve normal bir yaşantıya girmeye çalışalım, çalışalım, işimize bakalım arkadaşlar. Ve maaş alanlardan asla asla hiç çekinmeyin. Bugün ben oda başkanı yıllarca oldum, bir T L maaş almadım. Oda başkanı olmadan, maaş almadan bile bazıları eleştirmesini biliyor. Bir öğe sekreterime söylemiş ki ya e, Abdullah Kızılay bizden aldığı paralarla efendim tatil, eğlence yapıyor gibi öyle bir saçma e, eleştiri de yapabiliyor. Haksız yere. Ama biz maaş da almıyoruz. Ama ben Abdullah Kızılay, bak burada Abdullah Kızılay yazıyor. Bu Kızılay soy ismini kutsal bir şekilde benim dedelerim sırf efendim Kızılay Vakfı'ndan aldı. Ve Kızılay'ın da mağduruyum. Biz Kızılay Web olarak e, kendi soy ismi taşıyan bir kozmetik markası yaptık. Ürün çıkardık yıllar önce. Ve e, Kızılay tarafından on bir avukat da dava açılıp bizleri mağdur ettiler. Yani biz ürün çıkarmışız, basmışız, etiketi, ürün piyasa sunmuşuz. Kızılay soy ismi efendim taşıdığımız için Kızılay e, ismi hiç asla kullanamazmış. E, öyle bir durum da oldu ama Kızılay'ın başındaki on iki maaş alıyor. Bak ben yıllardır başkanlık da ettim. Bir T L maaş almadan ben, ben gönüllü çalıştım. O yüzden ben de efendim Kızılay soy ismini ben efendim değiştireceğim. Cumhuriyet Savcılığına gidip e, başvuru yapacağım. Şimdi Kızılay soy ismini daha önce biz gurur duyuyorduk. Ben zaten ilkokul üçten terk. Hepsi dışarıdan e, okudum üniversite dahil. E, Kızılay efendim e, çok kutsal bir kol vardı. Okullarda hani değişik kollar vardı. O Kızılay koluna da başkanlık yaptık. O kutsallığı gördük. Şu anda Kızılay'la maalesef rezilliği gördük. Hatta e, bizim Türkiye Güzelleşiyor olarak yaptığımız çalışmalarda bir gazeteci arkadaş e, haber yaparken de şimdi daha önce ben iş bulma e, merkeziyle ücretsiz dört bin seksen kişiye de iş bulma vesile oldum. Bu depremde de bir şeyler yapmaya çalıştık arkadaşlarla. E, efendim Kızılay gibi efendim çalışıyor diye bir haber çıktı hatta benimle ilgili Abdullah Kızılay olarak. Yani ben e, artık Kızılay soy ismine de maalesef bazıları yüzünden efendim utanıyorum. on iki maaştan alıyorsan bir başkanı ve orası kutsal bir şekilde yardım yeri, fakirlere, yetimlere yardım yeriyken, afetlere yardım yeriyken orada rant e, elde ediliyorsa bereket yok. O yüzden arkadaşlar güzel ülkem Türkiye'de herkes bir şeyler yapsın. E, biz de Türkiye Güzelleşiyor olarak o grubu zaten kurduk, çok etkili oldu. O grup asıl amacı tatil eğitimdi. Bizim de burada sekiz on bir Mayıs tatil eğitimimiz vardı. Biz bunu arkadaşlar hani depremden dolayı e, öteledik. Biz bunu e, yirmi dokuz, otuz, otuz bir Mayıs bir Haziran arası yaptım, yine size bildireyim. E, tatil eğitime gelmek isteyen arkadaşlar tekrar e, şey yapacağız. Hani otel aynı firmanın oteli, farklı bir otel. E, fiyat da biraz da efendim fazla olsa birbirimizi efendim biz idare edeceğiz. Türkiye güzelleşiyorlar. Güzellik uzmanları, kuaförler, medikal kozmetik bölümünde biz arkadaşlarla Türkiye genelinde yine bir tatil eğitime giriyoruz. Artık normal bir yaşantıya girelim. Depreme hazırlıklı olalım, ibret alalım, ders alalım. Selden de hazırlıklı olalım, ders alalım, ibret alalım. Saygılar efendim. Allah'a emanet.